Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. ETS 2 1.37 YKS Türkiye haritasında 1.37 için yeni güncellenen Travego 17 dingilli aracımızla beraber Hakkari Otogar Van Otogar seferi yapacağız. Van Gölü kaplamasıyla otobüsümüz gayet güzel, gayet şık bir araç oldu. Şimdi vakit kaybetmeyelim ve yola çıkalım. Arkadaşlar saati sabah 5 olarak ayarladım. Gün doğarken yola çıkalım istedim. Haritanın bu kısmına çok fazla gelmemiştim. Ben de merak ettim. Bakalım gerçek şartlara göre yapılmış mı? YKS buraları nasıl halletmiş, nasıl yapmış? Hep beraber görelim istedim. Biliyorsunuz daha önce Karadeniz tarafı gayet güzeldi fakat son güncellemeyle beraber yollar bozuldu. Sinop Limanı eklediler. İstanbul'a bir liman bağlantısı geldi. Hatta Fethiye Köyceğiz geldi ama haritadaki bazı yollar kısalmış. Özellikle Karadeniz tarafındaki yollarda, virajlarda, tünellerde hem azalma hem de yollarda kısalma olmuş. Bakalım haritanın bu tarafında bir değişiklik var mı? Hep beraber görmüş olalım. Otobüs 1.37 için yeni güncellendi. Yaklaşık bir hafta 10 gün oldu. Gayet başarılı, gayet güzel bir otobüs modu. Tabii 1.38 ile beraber tekrar bunlar bir güncelleme isteyecek.
Piyasada otobüs simülasyonu olarak alınabilecek en bilindik meşhur oyun Fernbus. Fakat Fernbus fiyat olarak çok yüksek. Steam üzerinde de çok fazla indirime girmiyor. Bununla beraber Fernbus tam bir otobüs simülasyonu. Fakat güç gereksinimleri özellikle bilgisayar masaüstü olsun, laptop olsun sistem gereksinimleri çok yüksek arkadaşlar. Ve hala belli başlı optimizasyon sorunları var. Yani en iyi sistemde bile oynasanız mutlaka bir şekilde sıkıntı yaratıyor. Yeni güncellemelerle beraber bayağı yol kat edildi. Ama hala istenilen seviyede değil. Yani Fernbus'a 175 lira, 150 lira, belki DLC'lerle beraber 200-250 TL para harcayıp da isteneni alamazsanız veya istediğiniz tadı alamazsanız paranız da ziyan olur. Açıkçası bir otobüs DLC'sini bile 60-70 liraya satıyorlar. Bununla beraber tabi harita DLC'leri de var. Onlar da pahalı. Yani ben Fernbus'ı alayım, baştan aşağıya tam takım alayım, oynayayım isterseniz herhalde en az bir 500 TL gibi bir fiyatı var. Çok fazla tabi. Bununla beraber ETS'yi indirim zamanlarında 9 TL'ye alıp üstüne ücretsiz modlarla beraber bu görmüş olduğunuz otobüs ve haritayla gayet güzel oynayabiliyorsunuz. Artık çoğu otobüs modunda da Fernbus'ta olduğu gibi kapısı penceresi açılır hale geldi. Tabi grafik kalitesi olarak biraz geri. Hatta ATS oynayanlar da bilirler. ATS'nin grafikleri ETS'ye göre çok daha iyidir. Bunun sebebi ATS'nin çok daha az miktarda satılan, daha az bilinen ve taleplisi daha az olan bir oyun olması. SCS de ATS oyununun çok satması için ona biraz daha özen göstermiş. Ben 1.38'le beraber ATS gibi ETS'nin de daha iyi grafiklere kavuşacağını düşünüyorum. Ama öncelikle SCS'nin şu ses sıkıntısını çözmesi lazım. Ne yaparsak yapalım istediğimiz sesleri bir türlü tutturamıyoruz. Bu otobüslerin gayet güzel ventil sesleri vardı, motor sesleri vardı. Hepsi birbirine girdi. Bu arada yolda güneşi doğurmuş olduk. Gayet de güzel oldu manzarası.
Otobüs modunu hazırlayan, yayınlayan, ücretsiz şekilde paylaşan YouTube Oyuncuyuz Biz kanalına teşekkür ederiz. Video açıklamasında otobüsün indirme linkini ve emeği geçenleri bulabilirsiniz. Bununla beraber Instagram hesabı açtım bir tane. Ufak tefek bir şeyler paylaştım. Merak ettiğiniz şeyler varsa açıklamalarda linkini bırakırım. Oradan da sorabilirsiniz. Yardımcı olabildiğim kadar, bildiğim kadar, elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Bu videoda otobüsün dışına pek çıkmayacağım. Daha çok içeriden kullanacağım. YKS haritasının çok fazla versiyonu oldu son günlerde. Bir tanesi Road to Brexit ile olan, diğeri Road to Brexit'i istemeyen. Ama her şekilde bu haritayı oynamak istiyorsanız bu göründüğü haliyle 6 tane harita DLC'sinin tamamına ihtiyacınız var. Bir tanesi eksik olsa maalesef oynayamıyorsunuz. Umarım imkanı olan arkadaşlar geçen indirimlerde eksik haritalarını tamamlamıştır. Yani bu ETS'nin orijinal oyununu bir paket sigaradan neredeyse bir paket sigaranın yarısını alabiliyorsunuz. Ve neredeyse ömür boyu güncellenen bir oyuna sahip oluyorsunuz arkadaşlar. Ben bilgisayarı monitörden söktüm. 37 inç televizyona bağladım. Ve televizyonu da bilgisayar moduna aldım. Çok yakından bakmazsanız çok rahat bir şekilde büyük ekranda oynayabiliyorsunuz. Açıkçası büyük ekranda ETS oynamanın da tadı başkaymış. Tam da monitör almayı düşünürken ikinci bir monitör benim için gereksiz bir masraftan kurtardı beni.
Bu arada ben 1050 Ti ekran kartıyla oynuyorum. İşlemcim Pentium 4560 değil 4600 bir tık üstü. 16 GB RAM var. İşlemci hiç yetmeyecek halde arkadaşlar. ETS oynarken eğer bir internet sayfası açarsam işlemci tıkanıyor. AMD'nin yeni çıkacak XT serisini bekliyorum. O da olmazsa 3600 alacağım. 3600'ün ısınma sorunları da malum. AMD 3600 işlemci stok fanı ile beraber eğer oyun oynuyorsanız sıkıntısı yok. Fakat render işine girerseniz mutlaka daha kaliteli bir hava soğutma istiyor. Çünkü üzerinde gelen stok soğutucu maalesef render işlerinde işlemciyi soğutmaya yetmiyor arkadaşlar. Bununla beraber daha iyi soğutucuya sahip 3600X alabilirsiniz ama onun da soğutucu dışında performans olarak neredeyse hiçbir farkı yok. 3700X'e çıkabilirsiniz. 3700X hem çekirdek sayısı hem de performans hem de fan olarak çok daha iyi seviyede ama onun da fiyatı 3600'ün neredeyse iki katına yakın fiyatı var. Yani 3600'ün tabi 1600 TL, 1300 TL olsa AMD 3600, 3700X'in fiyatı 2300 civarında. Ama oyun için 3600'ün yeteceğini düşünüyorum. RAM zaten var. SSD'miz de var. Kasayı değiştirebilirim. Mesh kasa alsam önü hava alabilecek şekilde bir kasa benim işimi görür diye düşünüyorum. Bakalım. Yapacağız bir şeyler. Yoksa bu Pentium işlemciyle bir yere varacağı yok.
HAKKARİ - VAN otogar seyahatimizi burada bitiriyoruz. Videoyu beğenen beğenmeyen herkese çok çok teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar, iyi eğlenceler.